Moralim bozuk, moralim bozuk. Neden mi? <laughs> Abi ben niye mutluyum ki? Ailem yirmi bir gün, bak yirmi bir ya da yirmi, yirmi, yirmi dört gün, yirmi dört, yirmi beş gün, yirmi, yirmi yedi gün. yirmi yedi gün tatile çıktılar ve yirmi yedi gün ben evde yalnızım. Yani şu an e, yarın gelecekler. Bayağı bir zaman oldu. Şimdi e, ben uyuyorum, tamam mı bak? Bu televizyon simsiyah ya. O yüzden arkadaşlar moralim vallahi bozuk. Şimdi e, buraya kay, yani sizi koyacağım arkadaşlar. Kamerayı koyacağım. Eğer benim yatağımda böyle böyle öcü falan bakıyorsa deyin. Tamam, ben şimdi video, e, videomu açacağım televizyondan, kumandasından. Şunu bir çekmek istiyorum abi. Tam böyle yani tam gece saatlerde, gece üç saatlerinde falan yaşanıyor bu olay. Gerçekten çok korkuyorum. Şimdi ben kamerayı size koyacağım. Tam böyle, tamam mı bak. Böyle ben görünüyorum şu an. La la la. Ta la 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 la. Ta la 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 la. Neyse abi ben niye mutluyum ki? Okullarda tatil, evde kimse yok. Tek ben varım bak. Samimi söylüyorum ha. Sami. Sami, Sal. Salim nereden çıktı? Düştüm düştüm. Neyse. Direkt bir tane video açacağım ve lambayı kapatacağım, uyuyacağım.
Entdecke auch du die Nummer eins Produktion der letzten.
Ama, ama reklam artık gelmezse çok mutlu olacağım ya. Bak yirmi yedi gün abi, ben yarın yirmi altı gün olacak.
Kennst du schon unseren süßen Energieflitzer?
Hayır hayır reklam çıkma çıkma, gözünü seveyim çıkma, korkuyorum zaten.
Essen.
Bu abi ya bir de otuz dokuz saniye veriyor.
Crispy Baxter in the house. McCrispy will leave me. I like it loud. Let me hear you crunch. Make some noise. Der McCrispy. Jetzt im I Like It Loud Menü. Wicked.
Arkadaşlar sıkılırsanız saldırın burayı.
Ihr wollt umbauen, anbauen, ausbauen.
Neyse ben reklam izleyeyim.
Ihr wollt mit Heizung, Dämmung und Solar viel Energie und Geld sparen.
Allah. On.
Dann lasst uns anfangen. Wir zeigen euch, was geht. Mit der Beratung von Schwäbisch Hall und unserem Modernisierungskredit.
Tamam. Şimdi uyuyacağım.
Saate bakın arkadaşlar, çok geç olmuş. Bir an önce arkadaşlar dükkanımı açmaya gidiyorum.
Hadi iyi geceler.
Hemen dükkanımı açayım da müşteriler gelsin.
Ama durun, videoyu durdur.
Aa, ne oluyor be?
Siz, siz de benimle gelin.
Çok komikti.
Evet, bence çok komikti.
Baksanıza dakika bir gol bir yani. İki tane altınımız
Uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Beni en korkutan şey abi, şu sandalye Allah aşkına baksana.
Aa, evet baba su yönlendi. Çok komik vallahi aşırı komik. Ne
Halas ne? Manana cross'ta. Ben ne diyorum?
Evet evet.
Korkuyorum ya, korkuyorum ya. Ha.
Ödüm koptu.
<laughs> Dostum, jumpscare yiyecektin ama üşendim.
Size şimdi göstereyim. Bakalım siz bana çok fazla açtınız.
Rahat ol.
Baba şaka yaptık yani.
Uyuyamıyorum.
Göstereceğim size şakayı. Gelin gelin ben size çok güzel bir sürprizim var şimdi. Beni takip edin.
Ay.
Gelin ya gelin siz şimdi size hazırladığım sürprizi tabii bilmiyorsunuz ama ben size uzun zamandır bir sürpriz hazırlıyordum.
Abi ne yapıyorsun?
Seni çok severim valla. Ben de seveyim baba. İyi iyi beni takip edin o zaman. Gelin bakalım evde evde gelin bakalım siz.
Ben uyuyamıyorum ya.
Ben şimdi size göstereceğim size. Ben şimdi size göstereceğim.
Allah!
Dedim ki sürpriz çok güzel. Gelin bakalım şunun üstüne durun bakalım.
Allah! Lambayı açacağım. Ben uyumuyorum abi, vazgeçtim ya. Bir videonun daha sonuna gelelim videonun.
Üzerine durmanız lazım. Ha, anladım.
Korkuyorum. Kork. Allah Allah, kaç kaç kaç. O da o da vallahi cin.